Merhabalar, bugün sizinle dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı e, sorularını çözeceğiz. Yani örnek soruları, örnek sorular hazırladım sizin için. Bir yazılıda çıkabilecek doğru yanlış, test, eşleştirme, boşluk doldurma hepsine yer vermeye çalıştım. E, ve bu e, çözüm üstünden de konuyu tekrar etmek istiyorum. Konuyu da tekrar edeceğiz. E, ufak ufak. E, umarım faydalı olur diye düşünüyorum ve hemen başlıyorum arkadaşlar. Evet, doğru yanlışla başlıyoruz. NASA uzayla ilgili araştırmalar yapan bilim araştırma merkezidir. Doğru arkadaşlar. NASA, U S A, yani S A ile bitenler neydi arkadaşlar? Ee, uzayla ilgili çalışmalar yapan bilim araştırma merkezlerimizden de. Özkütle türetilmiş, bir de şöyle bir boş kağıt alayım kendime de tekrar yapalım orada da. Özkütle türetilmiş bir büyüklüktür. Hesaplamayla buluyorsan türetilmiştir değil mi? Bir alet koyup ölçüyorsan mesela sıcaklığı termometre koyuyorum, bana kaç olduğunu söylüyor. Hesap kitap yapmıyorum. Ama öz kütle için hesap kitap yapıyorum. Bir formülü var değil mi? Önce kütleyi bulacağım. Sonra hacmi bulacağım. Sonra formülde yeri koyup e, öz kütleyi bulacağım. Bak türetiyorum. Bir bunu buluyorum, bir bunu. Bunlarla bu türüyor. Tamam mı? Türetilmiş büyüklükte formül vardı. Hemen tekrar edelim. Türetilmiş temel büyüklük olarak ikiye ayırdık büyüklükleri. Temel büyüklükte ölçüm aleti kullanılıyordu. Formülü yoktu. Formül yoktu. Türetilmişte e, ö, e, formül vardı. Formül vardı ve e, ölçüm aleti kullanılmıyordu. Böyle. Türetilmiş büyüklüktür. Doğru. Atomu sadece fizik bilimi inceler. Hayır, atomun e, başka başka özelliklerini de kimyada inceler. Buradan neyi tekrar etmiş olalım? Yani bir şeyi, olayı hem fizik hem kimya hem biyoloji inceleyebilir, hem matematik inceleyebilir. İlla ki sadece şu inceleyecek diye bir şey yoktur. Bir de sorularda arkadaşlar dikkat edin. Sadece diyorsa, kesinlikle diyorsa burada bir sıkıntı olabilir. Bu kelimelere dikkat edin diyorum, tamam mı? Cismin boyutları artarsa dayanıklılığı artar. Hmm, dayanıklılık konusunda söylemiştik. Ee, <clears throat> cismin tam tersi oluyordu değil mi arkadaşlar? Cismin boyutları artınca e, dayanıklılığı artmıyordu, düşüyordu. Mesela neyden örnek verelim bunu? Mesela biz kendimizden on kat büyük yükleri taşıyamazken karınca kendinden on kat büyüklükte mesela ekmek kırıntısını taşıyabiliyordu. Cismin boyutları arasında dayanıklılığı artmaz. Yanlış. Dayanıklılık konuma inceleyebilirsiniz. Eğer çok bilmiyorsanız konuyu videoma bakabilirsiniz. Hacim ayırt edici bir özelliktir. Hayır, kütle, hacim, her maddenin kütlesi de vardır, hacmi de vardır. İki maddenin hacmi birbiriyle aynı olabilir. İki maddenin aynı ortamda, aynı sıcaklık ve aynı basınçta bir özelliği aynı olamıyorsa o ayırt edici özelliktir. Hacimleri aynı olabilir değil mi? Bir Camla bir demirin hacmi olabi- aynı olabilir, kütlesi aynı olabilir. Bu yüzden bu ikisi ayırt edici özellik değildir. Ama öz kütleleri mutlaka farklıdır. Bu yüzden öz kütle ayırt edici bir özelliktir. Hacim ayırt edici bir özellik değildir. Öz kütle ağırlığın hacme bölünmesiyle bulunur. Ağırlığın hacme bölünmesi mi yoksa kütlenin hacme bölünmesi miydi? Kütle, kütle ve ağırlığı birbirine karıştırmıyoruz. Yanlış. E, hacmin birimi sığda metreküptür. Hayır, santimetre küptür. Yanlış. Yani sığ neydi? Uluslararası e, kabul edilen birimi. Sıvının e, farklı maddeye tutunmasına kohezyon diyoruz. E, sıvın, yani bir maddenin aynı aynı madde aynı maddeye tutunması kohezyon, aynı e, farklı maddeye tutunması adezyon. Tamam mı? Farklılık varsa adezyon. Farklı mı diyor? Evet, o zaman adezyon olacak. Yanlış. Sıvının sıcaklığı artınca yüzey gerilimi artar. Çamaşır makinesini düşünün. Bir e, e, çamaşır makinesinde yaptığım işlemlerin çoğu yüzey gerilimini azaltıp yüzey gerilimini azaltıp yani şurada bir direnç oluşuyor aslında yüzey gerilimiyle. Bu yüzey gerilimi azaltınca çamaşırlara bu su daha çok nüfus ediyor gibi düşünebilirsiniz. Bunu azaltmak için ne yapıyorum? Sıcak suda yıkıyorum, deterjan ekliyorum. Demek ki bu sıcaklık, deterjan, bunların hepsi yüzey gerilimini azaltıyor ve nüfusu kolaylaştırıyor. O zaman azaltması lazım, artırmaması lazım. Fizik bilimi değişmez, gerçekleri açıklar. Kesinlikle değişmez diyemeyiz. Ee, evet, şey çok somut gerçeklerdir. Ama mesela eskiden e, atom modellerinde bunu daha iyi anlayabiliyoruz. Bohr atom modeli de mesela bir fizikçi olarak e, modern atom teorisine göre farklı değil mi? Değişmemiş mi? Değişmiş. İkisi de fizik mi? İkisi de fizik. Ama çağın gerektiğine göre bilgiler değişime uğrayabilir. Kesinlikle değişmez diyemeyiz. O yüzden yanlış. Evet, bir ton yüz kilogram değil, bin kilogramdır arkadaşlar. Bu da yanlış. Birimlere tekrar birazdan geleceğim. Birimler önemli bizim için. Ee, geçtik boşluk doldurmalara. Atom çekirdeği ile ilgili çalışma yapan fiziğin alt dalı atom çekirdeği deyince aklıma hemen arkadaşlar nükleer fizik gelecek. Tamam mı? Atom çekirdeği, nükleer fizik. Nükleer fizik, atom çekirdeği. Atom fiziği dediği zaman atomun tüm her şeyini inceliyor gibi düşünün. Nükleer fizik sadece atomun çekirdeğini inceliyor. Tamam mı? Ee, atom çekirdeği, fizikler, nükleer fizik diyoruz. Işık şiddetinin birimi neydi? Birimleri de bilmeniz lazım. Burada bunu göstermeye çalıştım. Lütfen birimle büyüklüklerin birimlerini ezberleyin. Temel büyük temel büyüklüklerin birimlerini özellikle. Ağacın köklerinden suyu alıp dallarına kadar iletmesi kılcallık sayesinde oluyordu.
Birim hacimdeki kütle miktarına öz kütle diyorum. Yani birim hacimdeki kütle miktarı bu tanımda her yerde karşınıza çıkar öz kütlenin. Düzgün olmayanların, düzgün olmayan cisimlerin hacmini ne yapıyordum? Taşırmalı kaplarda ölçüyordum değil mi? Suyun içine düz taşı atıyordum. Ne kadar taşıyorsa bana o kadar hacmini veriyordu. Taşırma kabı diyelim. Taşırma kabı. Bir cismin öz kütlesinin bulunabilmesi için kütle ve hacminin bilinmesi gerektiğini artık adımız soyadımız kadar bilmemiz lazım. Maddenin kesit alanının hacmine bağlı büyüklüğüne kesit alanı diyor. Hacim diyor. Bu bana bunu neyi hatırlatıyor? Dayanıklık. Değil mi? Dayanıklılığın formülü neydi arkadaşlar? Dayanıklık eşittir değil diyorduk. Dayanıklık ya bu, bu kalem güzel değil değil mi? Başka kalem bulmam lazım. Dayanıklık şöyle bir şey. bir bölü H düzgün cisimlerde bu şekilde de bulunuyordum. Ama esas benim bana bilgi veren kesit alanı bölü hacim bana dayanıklılığı veriyor. Düzgün cisimlerde bir bölü H'la da dayanıklılığı bulabiliyordum. Bunu da tekrar etmiş olduk. Suya nokta nokta katıldığında yüzey gerilimi azalır. Yüzey geriliminin azaltı çamaşır makinesini düşünün demiştim. Sıcaklık arttığında azalır. Deterjan attığımızda azalır. Kül attığımızda, eskiden deterjan yoktu. Külle yıkanıyordu çamaşırlar. Bunlardan herhangi birini yazabilirim. Deterjan diyebilirim. Deterjan. Atomun çekirdeği ilgilen fiziğin alt dalına iki defa mı söylemişiz bunu? Ha, <laughs> iki defa çıkmış nükleer fizik. Maddenin dayanıklılığı nelere bağlı arkadaşlar? Formüldeki şeylere bağlıdır. Mesela boyuna bağlıdır, kesit alanına, hacmine bağlıdır ve cinsine bağlıdır arkadaşlar. Demirin dayanıklılığı pamuğunki, camınki aynı olmayacaktır. Biz en güzel cinsine diyebiliriz. Herhangi birini yazsanız da olur. Cinsine bağlıdır. Işık şiddetinin birimi, bunu da tekrar <laughs> sormuşum. Kandeladır. Evet, geçtim. Kütle, hız, ağırlık, zaman, enerji, ısı, sıcaklık büyüklüklerine vektörel ve skaler olarak vektörel yönü olan büyüklüklerde, skaler yönsüz büyüklüklerde. O zaman ısının bir yönü var mıdır? Doğuya doğru e, şu kadar ısı var <laughs> demeyiz değil mi? O zaman yönsüz ısı. Sıcaklık da aynı şekilde. Enerji doğuya doğru demeyiz. Zaman doğuya doğru demeyiz. Ama hız, araba elli kilometre batıya doğru gidiyor deriz değil mi? Hız. Şunu şöyle ayıralım. Ondan sonra ağırlık da yönlüdür. Neden? Bir şeyin ağırlığı nedir aslında? Yer çekiminin aşağıya doğru çekme kuvvetidir ona ağırlık. Kütle ile ağırlık çok farklıydı. Videoma bakabilirsiniz. Uzun uzun anlatmayayım. Bakın yere doğru olduğu için ağırlığın da yönü vardır. Ama kütle nasıldı? Madde miktarı olduğu için uzayda da değişmiyor. Yani yer çekiminden bağımsız aşağıya doğru olan bir şey olmadığı için kütle skalerdir. Hız ve ağırlık burada ne? Vektörel. Aşağıdaki olan fizik, fiziğin alt dallarıyla eşleştiriniz diyor. İki negatif, yük, negatif yükün birbirini <clears throat> İletmesi. Negatif yükler diyorsa, elektrik akımı diyorsa, yükler, artılar, eksiler diyorsa burada ben elektrik olaylarından bahsediyorum. Hmm, elektromanyetizma. Ee, bu aynı zamanda neydi? Bir dakika. Atom bombası. Atom bombası çekirdeği arkadaşlar. Ee, atomun çekirdeğinin içindeki enerji çıktığı için, atomun çekirdeğini ilgilendirdiği için nükleer fiziğe giriyor. Aynadaki görüntümüz nasıl oluşur? Bizden çıkan, şu ayna diyelim, bu insan, bizden çıkan ışık tekrar gözümüze geri yansır. Biz kendimizi görürüz. Burada ışık olduğu için optik. Işık deyince aklıma optik gelmesi lazım arkadaşlar. Ee, sıcak su kaynakları termodinamik. Termo deyince aklıma hep ısıyla olan, mesela termik santraller, ondan sonra termik oteller, hep sıcak su kaynakları, ısı gelecekti. Termo deyince aklıma termik, termo deyince. Cismin kinetik enerjisi hareketle alakalı bir şey. Hareketi de inceleyen mekanikti. Hatta e, yedinci sınıftan hatırlayın demiştim konuyu anlatırken. E, kinetikle potansiyelin toplamı bana neyi veriyordu? Sürtünmesiz ortamda mekanik enerjiyi veriyordu. Evet. Burada katı hal fiziği ve atom fiziği boşta kalmış oldu. Geçtim. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? NASA Avrupa Uzay Araştırma Merkezi'dir. Doğru. U S A A B D Uzay Araştırma Merkezi'dir. Doğru. TÜBİTAK Türkiye, evet, bilim merkezidir. Doğru. Aselsan sadece askeri araçlar geliştirir. Bak sadece demiş. Sadece kelimesine dikkat edin demiştim. Ee, evet, askeri araçlar geliştirmek için başlatılmış bir kurum ama ondan sonra çok gelişmiş başka bilim araçları da keşfetmeye başlamış. O yüzden sadece demiyoruz. Maddenin kristal esneklik ve elektriksel yapısını inceleyen, bak esnek olması, sıvıya esnek der, diyebilir miyim? Gaza esnek diyemem, kristal diyemem. Kristallik, esneklik, elektriksel yapı, bunların hepsi bana katıdaki katının özelliklerini çağrıştırıyor. O yüzden katı hal fiziği diyorum. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Masanın yüksekliğinin ölçülmesi bir araçla değil mi? Ölçerim cetvelle mesela atıyorum. Ya da mezuroyla. Odanın sıcaklığını ölçmesi termometre kullanıyorum. Ali'nin yarın hava yağışlı olacak demesi e, neyi izlemiştir? Hava durumunu izlemiştir diyelim. Ayşe'nin dışarı çıktığında hava soğukmuş demesi. Şimdi bak bu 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 bilimsel araştırma, deneylere dayanan bir şey. Ama Ayşe'nin gözlem, bilimsel gözlemler, gözlemlerden bahsediyor sanki değil mi? İki tane gözlemimiz, gözlem çeşidimiz vardı. Bunlar neydi? Nicel gözlem ve nitel gözlem. Nitel araç, gereçlerle, bak cetvel gibi, termometre gibi e, bilimsel deneylerle bulunan kesin sonuçlu. Ama nicel duyu organlarıyla yaptığım yorum, duyu organları.
Pardon, tam tersi arkadaşlar, çok özür diliyorum. Nitel duyu organlarıyla, nicel araç gereç bilimsel deneylerle. Şimdi hava durumu bilimsel deneylerle, bunlar araç gereçlerle ama Ayşe'nin dışarı çıktığında hava soğukmuş demesi kendi yorumu, duyu organlarıyla katılmış nitel. Başkasına göre soğuk olmayabilir mesela. Kişiden kişiye göre nitel gözlemler değişebilir ama nicel gözlemler şunlar kişiden kişiye değişmeyecektir. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Burada sığ birimindeki birimleri verilmiş. Kuvvet Newton, enerji kalori, hacim santimetre küp. Kütlenin sığ biriminde kabul edilen birimi gram değil kilogram diyecektik. Bunları da işte sığ biriminde hangisini kabul ediyorlar? Bunları da ezberlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Dördünü görmüş oldunuz. Hangisi doğrudur? Maddenin kütlesi arttıkça arttıkça öz kütlesi artar. Hayır, hacim ve kütlesi arttıkça öz kütlesi artmaz. Öz kütlesi sabit sıcaklık ve basınç altında cisimlerin öz kütlesi kesinlikle değişmez. Sıcaklık türetilmiş bir büyüklüktür. Türetilmiş olması için formül kullanmam lazım ama sıcaklıkta formül kullanmıyorum. Termometreyi koyuyorum, bana veriyor temel. Ay pardon, doğrudur. Ha, yanlış bu. Bu da yanlış. Islatılan bir maddenin adezyonu büyüktür. Evet, adezyon ve kohezyonda adezyon, kohezyon farklı maddeler arasında, aynı maddeler arasında ıslatır, ıslatmaz. Islatıyorsa adezyondan bahsediyorum. O zaman doğru. bir litre yüz mililitre değil bin mililitreydi. Birimlere birazdan daha iyi bakacağım. Hangisi doğru? C doğru. Evet, şimdi şekildeki X cisminin hacmi, şöyle bir soru kesin gelir diye düşünüyorum. Birim çevirme kesin gelir diye düşünüyorum. Taşırma kabı kesin gelir diye düşünüyorum. Kesin gelir diye düşündüklerimi size söyleyeyim. Ee, şöyle grafikli öz kütle sorusu kesin gelir diye düşünüyorum. Hacim bulma kesin gelir diye düşünüyorum. Ee, böyle arkadaşlar. <laughs> Hepsini kesin gelir diye düşünüyorum diyor, diyorsunuz diye olabilirsiniz ama yapacak bir şey yok. Yani kesin çıkabilecek şeylerden zaten derlemeye çalıştım. Şekildeki X cisminin hacmi beş santimetre küp ise öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Önce bak, formülümü hemen bir köşeye yazacağım. Formülüm ne? D eşittir M bölü V. Öz kütleyi bulabilmem için M ve V'yi bilmem lazım. V'yi biliyorum beş santimetre küp ama M'yi bilmiyorum. Nereden bulacağım? Buradan bulacağım. Bu dengede kaldığına göre burası ile burası eşit demektir. O zaman iki x eşittir yirmi artı x değil midir? X bu tarafa eksi olarak geçer. X eşittir yirmiymiş arkadaşlar. O zaman <clears throat> buraya yirmi gram diyeceğim. yirmi bölü beş dört gram bölü santimetre küptür diyeceğim.
Evet, dönüşümleri yapınız diyor. Dönüşüm sorusu kesin çıkacak arkadaşlar. Kaçarınız yok. O yüzden lütfen şu dönüşümleri çok iyi ezberleyin. Kütle dönüşümlerinde bir sıfır ekliyor ve çıkarıyorum. Hacim dönüşümlerinde üç sıfır ekliyor ve çıkarıyorum her basamakta. Ve şunları sırasında ezberlediğinizde hepsini bulabilirsiniz. Bak, mili, santi, desi, gram, deka, hekta, kilo. Tamam mı? Hemen bakalım beraber. Biraz çok karışmış. Konuyu buradan anlatmıştım çünkü. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi ha, bir de şu litre dönüşümlerini çok iyi bilmeniz lazım. Bir de en çok karşınıza çıkacak dönüşümler şunlar. Onu söyleyeyim ben size. En çok karşınıza çıkacak dönüşümler. Tonla bir ton bin kilogram. Tonla kilogram çok çıkar. Tamam mı? Sonra bir kilogram bin gram. Gramla kilogram çok çıkar. Bak hep üç sıfır var aralarında. Bu üç sıfır aralarında üç sıfır olanlar çok çıkıyor nedense. Başka ton. Ee, ondan sonra mesela bir gram bin miligram. Tamam mı? üç sıfırlı şeyler çok çıkıyor genel. Şu üçlü çok çıkar, bir de şu çıkar. Evet, beş litre kaç desimetre küp? bir litre bir desimetre küpse beş litre bir desimetre küp diyorum. Buradan da birimleri tekrar etmiş olalım. Ee, beş metre küp kaç litre diyor. Şimdi normalde e, bir litremiz, bir litremiz bin santimetre küpse, tamam mı? Ee, önce ne yapalım? Bir şey yapalım. Santimetreyi küpü metre küpe çevirelim. Şunu metre küpe bir çevirelim o zaman. Değil mi? Benzetelim birbirine. Bakalım şuradan yüz santimetre, bin santimetre küp diyor. Kaç metreküp? Metreküp nerede bu? Ne yapıyorum? üç sıfır siliyorum. Sildim bir. Desimetre küp oldu. bir desimetre küp oldu. üç sıfır daha sildim. sıfır nokta bir litre sıfır nokta sıfır sıfır bir metre küp olmuş oldu. Tamam mı? Evet, yanlış yapmadık inşallah, yapmadık. Ee, bir, hı, ne diyorduk? iki metreküp kaç litre o zaman arkadaşlar? Ee, sıfır nokta sıfır metreküp bir litre ise iki metreküp kaç litredir dersek içler dışlar yaptığımızda iki bölü iki bölü çok da cincikli bir şey sormuşuz. Ee, böyle bir şey, bunu da sadeleştirirsek arkadaşlar ee, ne olur? Sıfırlar yukarı çıkar. iki bin litre. Çok karıştı değil mi kafanız? Bu kadar karışık çıkmayacaktır diye düşünüyorum. Ee, evet, bir litre bin santimetre küpse üç yüz santimetre küp kaç? Yine içler dışlardan bulabiliriz. bin santimetre küpse üç yüz santimetre küp kaç litredir? üç yüz bölü binden üç bölü on sıfır nokta bir. bir ton, tonla kilogram çok çıkar demiştim. bir ton bir, bin kilogram, bu da beş bin kilogram edecektir. Çok en gıcık konu, en gıcık yeri burası olabilir. Ama mutlaka e, ezberleyin arkadaşlar dönüşümleri diyorum. Bak kolay. Hacim sadece çok uğraştırıyor o kadar. Yukarı çıktıkça hacimde üç sıfır silerken aşağı indikçe üç sıfır ekliyorum hacimde. Şu hekta, deka, bir de bunun sırasını ezberleyin. Ondan sonra burada da sadece bir sıfır yukarı çıkarken siliyorum. Aşağı inerken hep ekliyorum. Bir de şu üçlü şeyler çok çıkıyor. Evet, şimdi şimdi. Şekildeki kaba iki kilo, iki kilo, iki gram kütleli X cismi atıldığında yirmi santimetre küp su taşıyorsa e, X cismin öz kütlesi kaç gramdır? Öz kütleyi bulmak için hemen öz kütle sorularında şu formülü bir yere yazıyor ve koyuyorum. Hacimi, önce hacmi bulacağım. Kütleyi vermiş. O zaman hacmi de bulduğumda ben öz kütleyi bulabilirim. Hacmi nasıl bulacağım? Ne kadar su değiştiriyorsa, yer değiştiriyorsa buraya atmışım. Ne kadar yer değiştirmiş? Buraya bir çıkmış, bir de buraya inmiş. yirmi santimetre küp burada bir taşırmış. Ama sadece burayı mı alacağım? Hayır, bir de çıktığı yüksekliği de alacağım. Su, su buradaydı çünkü yer değişen suya bakacağım. Bunlar arasında kaç santimetre küp var? elli santimetre küp. yirmi de burada. Toplam yetmiş santimetre küplük bir sıvı yer değiştirmiş. O, o bana aynı zamanda neyin hacmini veriyor? Bunun hacmini veriyor. Hacmi buymuş. Yani D eşittir iki gram bölü yetmiş santimetre küp. Bu da çok ıncıklı bir şey. bir bölü otuz beş gibi değişik bir şey çıkıyor sadeleştirdiğimde. Evet, geçti. Şimdi arkadaşlar. Hu hu hu. Şekildeki silindir biçimindeki kabın taban yarıçapı buymuş. Yüksekliği buymuş. Bu kap kaç litre su alabilir? Hacmini bulacağım önce, değil mi? Pi r kare h benim silindirimin hacmiydi. Hacmini bu şekilde bulabiliyordum. Hemen bulalım. Pi üç, R N on, H N yirmi. Ee, o zaman kaç çıkıyor? altı. iki sıfır ekle santimetre küp çıkıyor. Peki hacmimiz bu. Ama bana litre cinsinden sorduğuna göre buralara dikkat edin. Ne vermiş ne cinsinden soruyor. Dönüşümü yapmak zorundasınız. bir litre kaçtı arkadaşlar? bin santimetre küptü. E, litre cinsinden soruyor. altı yüz santimetre küp kaç litredir? İçler dışlar yapalım. altı yüz bölü binden sıfır nokta altı litre.
X, Y sıvılarına böyle dönüşümleri böyle soruların içine verebilir. Hacim bulma kesin çıkar. Yani hacim, küpün hacmi nasıl bulunuyor? Silindirin hacmi nasıl bulunuyor? Düzgün cisimlerin hacmi nasıl bulunuyor? Mutlaka onu ezberleyin. X, Y sıvılarına ait kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir. X sıvısından üç V böyle grafikle öz kütle sırası çıkar. Y sıvısından iki V alınarak bir karışım oluşturuluyor. Bu karışımın kütlesi kaç M'dir? Şimdi, şimdi. Önce X sıvısının e, hacmi V iken e, nasıl yapalım bunu? Öz kütle, karışımların öz kütlerini nasıl buluyordum arkadaşlar? M bir artı M iki bölü V bir artı V iki olarak buluyordum. Eğer kütleler ve hacimler eşit değilse bakalım o zaman. Ee, X sıvısından üç V almışım. Y sıvısından iki V almışım. Küt, üç V'nin kütlesini bulalım. V iken dört ise X için konuşuyoruz. V iken dört M ise üç V iken kaç olacak? Doğru orantılı bir şekilde arttığı için on iki olmayacak mı? üç çarpı dört on iki M. Artı Y'den de kaç alıyorum? iki V. Zaten burada belli iki V dört M'ymiş. E, o zaman karışım on altı bölü beşten buçuklu. Ne diyor? Bu karışımın kütlesi. Ha, öz kütlesini sormuyormuş arkadaşlar. Kütlesini soruyormuş. on altı. on iki artı dört on altı M'dir karışımımızın kütlesi. Aşağıdakilerden hangisi kılcallığa örnek verilemez? Kağıt havlunun suyu çekmesi. Bunu kılcal konumuzda örnek vermiştik. O kılcal damarların arasından su yükseliyor havluda. Peçetede de aynı şekilde ağaçların üst dallarına kadar kılcal borular vardı ağaçta. Suyu kökten ta dalları nasıl yapılıyor? Kılcallık sayesinde taşıyor demiştik. Bazı böceklerin su üstünde yürümesi yüzey gerilimi ile alakalıydı. K L M sıvılarına ait kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir. K L M sıvılarının her birinden dört metre kütle alınarak boş kaba konuluyor. Buna göre kaptaki toplam sıvı hacmi kaç V'dir? K L M sıvılarına ait kütle hacim grafikleri. Hmm. Her birinden dört M alacağım. Toplam sıvı, yani hepsinin dört M'sinin kaç hacmi? Hacimlerini bulacağım demek istiyor burada. Kesiştiği yere bakmalıyım. sekiz M iken L'nin hacmi üçmüş. sekiz M iken üçmüş. dört M'den al, hepsinden dört M alacağıma göre yarısı kadar bir buçuk V'dir. L'ninkini buldum. Sonra M'ninkinin kesiştiği nokta burası. E, dört M burada belli zaten. dört M iken dört V'ymiş. Hepsinden dört M alıyorum. Burası matematik grafik okuma arkadaşlar. E, kaçtı? dört V'ymiş.
Kim kaldı? K'nınkini en sona <laughs> bıraktım. Çünkü K'nın kesiştiği nokta değil burası. Neresi? Şurası bak kesiştiği nokta. V iken dört M, dört M iken V'ymiş. Zaten dört M'yi soruyor. Kesiştiği noktaları alacağım. Tamam mı arkadaşlar? Yani kesiştiği noktada bu neye karşılık geliyor? Bu neye karşılık geliyor? Oradan orantı kuracağım. Ee, ve toplam hacmi toplayacağım artık. K L M'nin toplam hacmi bir buçuk, beş buçuk, bir de bu altı buçuk V eder. Evet, bütün soru tarzlarından göstermeye çalıştım ama bir tane sanki göstermemişim gibi e, bir şey keşfettim. Hemen kafadan şimdi size dayanıklılık ile ilgili hesaplama sorusu sormamışım. Belki çıkar, belli olmaz. Hemen kafadan size şurada soru uydurayım. Mesela e, hmm, bir maddenin, gerçi dayanıklılık konumunda bayağı bir soru çözdüm. O konuma da bakabilirsiniz dayanıklılıkla ilgili. E, bir maddenin boyutları, bir kübün diyelim, boyutları üç katına çıkarılırsa dayanıklılık ne, nasıl olur? Arkadaşlar kaç katına çıkarılırsa, üç katına çıkarılıyorsa üç kat dayanıklılık azalır düzgün cisimlerde, tamam mı? Bunun gibi soru, dayanıklılık soruları da çıkabilir. Veyahut da e, aynı cisimden e, bir H almışım, aynı cisimden üç H almışım. Aynı cisim, her şey aynı, kesit alanı, sadece yükseklik, düzgün cisim, silindir olsun bu. Kesit alanı aynı da olmayabilir. Bunun üç R, bunun beş R olabilir. Ee, arkadaşlar ee, sadece yüksekliğe bakacağım. Düzgün cisimlerde yüksekliği çok olan dayanıklılığı küçük olacak. Hoşçakalın, abone olmayı unutmayın.